Alo, buyurun. Gerçekten mi? Modelin saçını ve makyajını mı yapacağım?
Evet, şu anda birçok güzellik uzmanıyla çalışıyoruz. Sizin adınızı çok duyduk. Müsait misiniz Bayan Namnın?
Evet, müsaitim. Peki ne zaman?
Yarın evet. Gelip sizi evinizden alacağız. Mahsuru yok, öyle değil mi?
Hayır, çok teşekkür ederim. Hey Yim, bir modelin saçını makyajını yapacağım.
Ay!
Namnın, güvenilir insanlar mı?
Pek ani oldu. Bana biraz tuhaf geldi. Seni nereden tanıyorlarmış?
Onlara biri tavsiye etmiş.
Peki kimmiş? Seni bu sektörde çok kişi tanımıyor.
Thor, bu kız gelin makyajı yapıyor. Belki biri ona hayran kalmıştır. Eğer çok endişeliysen o zaman ben de onunla giderim. Bu harika.
Anneciğim, gitmeme izin vereceksin değil mi? Moda çekimlerinde makyaj yapmak uzun süredir hayalimdi. Eğer beğenilirsem çok daha fazla iş alabiliriz. Lütfen anne. Gideyim mi? Aa, teşekkür ederim anne. <laughs>
Bu taraftan lütfen.
Vay canına. Burası kocaman bir saray. Bu işi kim ayarladı acaba?
Bilmiyorum ama birazdan öğreniriz.
Ama...
Hoş geldiniz. Seni tekrar gördüğüme sevindim Namnın.
Burası senin evin mi? Bu bir tesadüf mü yoksa bilerek mi ayarladın?
Hayır, dur bir dakika Namnın. Seni kandırmadım ve bu bir tesadüf de değil. Mesele şu. Magazinciler evimde bir modelle fotoğraf çekimi yapmak istedi. Sen de saç ve makyaj yaptığın için bu işi yapman için arkadaşlarıma söyledim ve onlar da seni aradı. <laughs> Gerçek bu. Hem seni neden kandırayım ki? Seni kandırmam için bir sebep yok. Burada sıcakta daha fazla durmayalım. Hadi içeri girin. Bir şeyler yiyin. Çalışacağınız yeri hazırlattım. Hadi gel.
Aa, evet, bu arkadaşım Yim. Bana yardım edecek. Yim bu Kong, bu da Tin.
Memnun oldum.
Merhaba.
Dur sana yardım edeyim.
Sorun değil, ben taşıyabilirim.
O zaman hadi içeri geçelim.
Hey bekle. Namın, bekle biraz.
Neden hep peşimdesin?
Sen yürümek istediğini söylememiş miydin? Sana rehberlik edeceğim.
Hayır.
Yoksa beni böyle söyleyerek kandırdın mı Namnın? Yani asıl amacın benden kaçmak mıydı?
Hayır, yalan söylemedim.
O zaman sana eşlik edeyim bu taraftan. Bu bahçedeki bütün ağaçları kendim diktim. Ağaçlar sadece huzur vermiyor. Aynı zamanda yeşil beni çok rahatlatıyor. Ne zaman strese girsem ya da başka bir sorunum olsa hemen buraya gelip kafamı dinlerim Namnın. İnsanlardan kaçarım biraz. Buraya rahatlamaya gelirim.
Öyle mi?
Ama burası fiziksel stresime çözüm olabiliyor. Duygusal stresimi dindirmeye pek yetmiyor. Üstelik yapayalnızım. Kalbim de bomboş. Çoğu zaman keşke yanımda bir can yoldaşım olsaydı diyorum.
Burada çok insan var. Onlardan biri sana eşlik edebilir. Hem yalnız da kalmazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.